Flöte. Evet, Tolga çekiyor bir tane. İlk balın Tolga. Hadi bakalım. Yala dermeye bak manyak hayvan.
O ne lan? <laughs> Yala derme dayı. At, at kovaya kalsın kanka.
Onun sikimi ne la?
Salma onu geri.
Çaparıya vuruyor.
Geçen kefal tuttu yala dermayla beraber. <laughs>
Ben ilk defa görüyorum bu balığı burada la.
Ciddi misin?
Tabii.
Ölü filotayla deli gibi tutuluyor. Sabahtan akşama on tane tutarsın ölü filotayla. Alicansın doldurdun yine ha.
Ulan.
Aha bak bende bir şeyler geliyor ama bakalım. Evet. Ben de fazla gelmedi ya. iki tane geldi. Büyükleri oraya mı atıyorsun kanki?
Oluyor mu la o? Yok.
Yok ya tırsi. Kaç tane var? Ona ha Godzilla yakalamışsın ha dayı.
Baba dibine kadar sarsana, ne diye uğraşıyorsun öyle? Yukarı kadar sarsana. Canavar gibi.
Lan kışın bu balığı da bulamayacaksın ha.
Gel oğlum gel oğlum. Niye dayı?
Bu balığı bulamayacaksın kışın.
Şimdi bu balık olmadı mı? Flöte daha iyi oluyor işte. Flöteyle nokta aç. Vurdum mu üstünde.
Kışın bu balığı bulamıyoruz mu dayı?
Abi kışın bulamayacaksın.
Hadi ya.
Vallahi
Daha iyi. Kolyoz da tutuyor.
Amına koyduğuma bak lan. Kaç tane lan oğlum?
Dayı. Öttürüyorsun bakıyorum da. Turgay İnanç farkıyla mı diyorsun?
Babam şimdi onunla onunla yapıştırır. Korkma sen.
Kaçtı geldi. Vay ananı ya iyiyim sen.
Oho baba tam tam tavalıkla o.
Şu mu?
He?
Bu Godzilla ya bir tanesi.
He?
Goz Godzilla. <laughs> O ne lan Turgay dayı? <laughs>
Güzel. Yukarıda lan. Ha?
Turgay dayı Allah'ını seversen bak benimkine.
Ha?
Şş, Allah'ını seversen bak.
Ha, dolu işte, doldu.
<laughs>
Flöte yapıyorum lan çocuklar. Ben de flöte yapıyorum şunu.
Bakayım ne yapıyorsun, göster bakayım.
Bak tosunum gel.
Sağ olasın da.
Bak kesiyorum böyle düzgünce.
Videomuz da açık. He.
İlk et tarafından geçirdin. Uç tarafına bak.
Tamam.
İlk ucuna saplıyorsun. Döndürüyorsun. İkiyi saplıyorsun. Bak çizgi şeklinde gidiyorum aynı seriden. Uzatıyorsun iğneyi.
Hı.
Bir daha saplıyorsun.
Tamam.
Bu tutucu iğnemiz. Şu iğneyi
O balığı yakalayıcı mı?
geçirdin. Bak basma şu koltuğa.
Dur pardon.
Şuna bas bir. Döndürüyorsun.
Bir kere daha herhalde.
İğne. Şu iğne niye böyle oldu? Yamuk almışız yine. Şuradan. Çelikleri düzgün olacak bak. Şu bir.
Yüzeyde yüzeyde Mahmut.
Döndürüyorum. Şu iki. Bunu düzgün örmen lazım ama. Düzgün örmezsen bir işe yaramaz bu.
Çelikleri gö görüyor mu? O yüzden mi?
Hayır, balık düzgün duracak. Bak. İğnem biri burada, biri orada.
Ha.
Görüyor musun? Bak dümdüz.
Ters. At bakayım nasıl tutacak mı? Ay çekemiyorum lan bu canlıları.
Ha?
Çekemiyorum. Anasını satayım kaç tane bindi? Yala derme falan mı bindi anlamadım. Oo dayı şuna bak.
Ha?
Şuna bak şuna.
Oo. Lan güzel.
İkili mi çektin dayı yine?
Bir tane de kaçtı.
Vurdun mu? Aldın mı? Çek kanka. Alicansın çekiyor dayı.
Lütfen.
Vay aslan.
Oo iyi.
Çok iyi.
Pilotaya diri, diri vuruyor pilotaya.
Çok iyi.
Aha gene aldı. Puh be.
Kaçtı mı?
Vurdu, yine vurdu. Aldı aldı. Aldı.
Aldı vallahi.
Aldı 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 aldı.
Helal kanka.
Pilotaya alıyor değil mi?
Pilotayı.
Kaçmış olabilir. Vuruş vuruş yok. Kaçtı bu.
Kaçtı mı?
Kaçtı.
Oo.
Aa, yo, ona öyle atabilirsin herhalde değil mi?
Yok, bitti bu iş.
Parçaladı mı?
Evet. Flöte.
Pilotu.
Evet, Tolga çekiyor bir tane. İlk balın Tolga. Hadi bakalım. Sar sar sar, hızlı sar, hızlı sar, hızlı sar, hızlı sar.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa çek, bu tarafa çek. Güzel balık.
Hızlı sar, hızlı sar.
Kafayı al, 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 al. Güzel balık, çok güzel balık.
Al çabuk al. O kadar. Dur dur dur.
Tolga aferin sana.
Telini aç, telini aç hemen. Telini aç. Telini aç, telini aç.
Elini aç, al, atma şeyini aç.
Dinle beni, telini aç.
Açtım, açtım.
Heh.
Tamam sıkıntı yok, açtım.
Hadi be.
Çekmeye başladı.
ikide iki aynı balıkla.
Şimdi Tolga.
Direkt ona çek, çek.
Benden tarafa doğru getiriyorsun oğlum. Bu tarafa ha. Direkt tek ha.
Çok büyük balık değil.
Evet süpersin. Süpersin. Büyük değil değil.
Telini aç, telini aç, telini aç.
Tamam tamam.
Hemen atma telini açtıktan sonra evet.
Çıktı zaten, çıktı. Balığımız çıktı.
Yeter. Kiloluk. Alttan dikkat et ağzına. Üst kısmı ha alttan.
Dur dayı dur. Evet arkadaşlar. Aynı Alicansın reisi öğretti. Aynı yemle. İkinci balık. Bereket versin.
Evet bir de istersen zokasını onu bırak. E, Ali Cansın'ı evet bir göster bakalım bir.
Zoka'yı gösterelim. Ali Cansın'ın kendi yaptı.
Kofana avlarının vazgeçilmez arkadaşlar bu.
Şöyle. O da şuraya girmiş abi. İndir, dört kulaça indirir indirmez.
Hemen al bakalım. Evet. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere.
Şu şekilde. Bu sefer zede yok. Tertemiz getirdik.
Şöyle biraz daha açıktan alayım size.
Aynen. Evet arkadaşlar, e, Turgay abi. Alicansın reisin yaptığı takımla Zoka'yla bak gördüğün gibi iki tane iğne nasıl takılışını da gösterdi.
Evet.
Ee, ölü yemle ölüleri değerlendiriyoruz. Büyük yemleri.
Evet.
Böyle kofanalar geliyor. İkinci balığımı aldım bugün.
Nereden temin edilebiliyor bu zokalar?
Derin Deniz Marin Akbük'teki e, şeyin karşısındaki markette.
Hadi bakalım rast gelsin. Balığımız da bu arkadaşlar.
Aynen öyle.
Sevgili dostlar şu anda Alicansın yapıştırdı. Canlı yemi yapıştırdı. Kafanamız geliyor.
Canlıyla mı?
Evet canlıyla.
Evet, helal be.
Ay maşallah. Görmüş olduğunuz üzere süper bir kofana. Kofana demeyelim. Lüfer ya bu.
Lüfer lüfer. İstanbul'a göre kofana, bize göre lüfer.
Evet buradan bir de gönderme yapalım. Lüfer'in ticari balıkçılar da boyu on sekiz santimmiş. He, gülerim ben bu işe. Kaç santim bu? Amatörü görün arkadaşlar. Bakın amatörün aldığı balık bu.
on sekiz santimlik balığı. Nerede ya? yirmi yirmi beş santimlik balık sanıyoruz biz.
on sekiz santimlik balığı. Evet. Ne düş ne yapıyorsun?
yirmi otuz sant-, otuz santime kadar balığı almıyoruz ki biz.
on... Değil mi? Ama ticarilere verilen tevlide şu andaki durumu biliyorsun değil mi Alicansın?
Sarıyoruz bunu. Aynen.
on sekiz santim.
on sekiz santim.
Ama bakın arkadaşlar bu balık henüz daha bu boylarda yeni yavrulamaya başlıyor. Bir kere müsaade edin de yavru alın.
Aynen öyle.
Lüferde, lüferde boy en az bu olmalı.
Bizim en ufak çıkanlar bunlar zaten ya.
Evet rast gelsin.
Hadi.
Ekranı düzeltirken
Bak çıktığı anda telini açacaksın, unutma.
tamam. Hat-trick yapacağız inşallah kaçmazsa.
Çek çek sar gitti. Sen
Ben ben işimi garantiye aldım. Hayır hayır. Dokunmuştu sadece. Dokunduğu için.
bugün rekor şeyde.
Tolga'da.
Tolga'da.
Hayır.
Kamerayı alayım da kamerayla artık ben size bir çektim. Baba kartları falan var değil mi ki hadi. Alican.
O ne lan?
Küçük.
<laughs> Yarım kilo bile yok kanka. Şuna baksana.
Gidiyor yavaş yavaş.
Gidiyor. <laughs>
Evet. Günün ilk balığı.
İlk balık.
Evet.
Ay, hat-trick.
Çok güzelsin.
Çok güzel balık.
Evet
Çok
Güzel güzel.
arkadaşlar.
iyi balık.
Görmüş olduğumuz balık kofana.
Kalamayı.
Lüfer. Kofana değil arkadaşlar.
Bırak bırak, kalamaya gerek yok bende. Bırak bırak.
Akbük'e geldi. Akbük'te baba mesleği olan balıkçılık sektöründe devam ettiği gibi aynı zamanda da amatör olta balıkçılığı tatlı sulardan görmüş olduğunuz üzere denizlere kadar getirdi. Evet Ali Cansın, nasıl bir duygudur?
Ay devam ediyoruz. Vallahi çok güzel. Lan titre.
Çek, çekimdeyim.
Titreme yok ya, titreme.
Evet, yeni bölümlerinizle karşı karşıyayız.
Lan. Ay.
Ben hangisini tuttum bilmem ki.
Süpersin.
Öbür, öbürküne karıştı.
Öbürküne karışmış galiba. Sıkıntı yok. Balık var mı? Balık var.
Var canım, sıkıntı.
Oo, diğer misine bayağı karıştı. Oldu mu kanka?
Yedirdim.
Yedirdin mi?
Yedirmedim. Geldi üstümde yüzeyleri aldı yukarı çıktı.
Yo, geliyor lan, geliyor. Hop. Oba. <laughs> Tebrikler.
Ne yaptın yine getirdin Alicansın ya.
Yine getirdim ya.
Bakalım.
Evet.
İki beraber.
Turgay dayı çekiyor.
Ali Cansın'da da geliyor.
Yok beraber.
Değil mi?
İkisi beraber.
Hele şükür be.
Sen çek.
Bugün
Hadi dayı. Güzel kalama alıyor ha.
Takıldı takıldı. Biraz sal aşağı. Heh, geliyor geri.
Heh, sar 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 sar. Boşluk vermedim.
İçeri atacaksın direkt.
Hadi bakalım dayı. İyi, iyi balığa benziyor. Çek bakayım.
At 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 at.
Evet.
At.
Helal. Şeyi aç. Güzel balık. Gerçekten güzel balık dayı. Ve tek celsede hiç şey olmadan çıktı.
Tolga ben acemi miyim? He?
Yok canım.
<laughs> Ya bir tane aldım noktalı yeter.
<laughs>
Bir tane yeter. Bugünkü istikakımı doldurdum.
Aynen öyle.
Allah hepinize rast gelsin diyeceğim. Tolga baba nasıl?
Vallahi dayı. Efsane balık. Cansın yine aldı. Alicansın aldı. İyi gibi kanka bu sanki. Bugün şov üstüne şov yapıyor. Canlı yemle.
Vuruşu aldı Ali Cansın hemen akabinde de aman Tolga'nın kafaya geliyordu.
<laughs> Lan.
Ben de korktum arkadaşlar, hemen kamerayı çekiyorum ama.
Vallahi az daha bizi. Turgay abi çok güzel bir balık aldı. Ölüyle mi aldın dayı?
Hı hı.
Hey maşallah.
İki turdan aldım.
İki turdan ha?
Ha, iki turdan. Altan iki de.
Hadi bu balık bu balık kaçmasın.
Tolga arka tarafa geç.
Buradayım kanka.
Baba sen de. Anlama gir. Yok ya, sırtından almış. Şey. Kaldırak. Solungaçlar.
Yok güzel balık.
Kaldırak. Solungaca girmiş ya.
O ne?
İri değil.
<laughs> Allah seni bildiği.
Solungaca girmiş lan.
Bak.
Baskılı geliyor hayvan ya.
Getir bakayım dayı. <laughs> Nasıl almışsın lan böyle?
Yok tam tam solungaca girmiş, öyle bir geliyor ki.
<laughs>
Baskılı baskılı. Debriyaj aça aça.
Son. <laughs> Vay arkadaş ya.
Bana öttü ya la Tolga, duydun mu?
Ee?
Baba beni azat etti. Azat edin mi bunu Tolga?
Etme etme ya. Ne azat.
<laughs>
Ama o iğneyi Zoka yemiş bir kere. Herkese merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz Alicansın kankam yine yaptı yapacağını. İki tane ben yakaladım. Ee, iki tane Turgay abi yakaladı. Kaçanlar göçenler iki üç tane kaçırdık. Turgay abi çok kaçırdı. Alicansın bugün herhalde kanka sen kaçırmadın değil mi?
Yok kaçırmadım. İki tane kaçırdım ya.
Vurdu aldı. dört, e, yedi tane Alicansın aldı.
Yedi tane ben almışım.
Maşallah çok güzel balıklarımız. Gayet keyifli bir av oldu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, avlarımız çok güzel, çok keyifli geçti. Ee, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Alicansın İnanç ve Turgay İnanç ee, kanallarına buradan, benim kanalıma da şuradan abone olursanız çok seviniriz. Videolarımıza like ve yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.